Veteriner hekimlikle ilgili bütün sorularınızı cevaplıyorum. O kadar çok soru geldi ki aslında birçoğu aynı. Instagram'dan sormuştum bu arada. Şimdi öncelikle şu sorular çok soruluyor. Hangi puanla giriliyor? Kaç puan? Sıralaması kaç? Şunu söyleyeyim. Google'a yazıp da bulabileceğiniz mesela kaç puanla giriliyor? Şu an kaç puanla girildiği hakkında hiçbir fikrim yok ve benim sizin yerinize bunu araştırıp öğrenip size bunu aktarmam biraz kolaya kaçmak oluyor sizin için. O yüzden bence kendiniz hangi sıralamayla, hangi üniversite hangi sıralamayla nasıl alıyor öğrenin. Biraz da eliniz araştırmaya alışsın. İkinci olarak ben hangi üniversitede okudum? Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde okudum. Veteriner Fakültesi, Diş Hekimliği ve Eczacılık Fakültesi gibi beş sene okunuyor. Son senenizi ya da son döneminizi intern olarak geçiriyorsunuz. dördüncü sınıfta zorunlu stajınız var. Yaklaşık yirmi iş günü olması lazım ama ben daha uzun süre yapmıştım. Bana kalırsa birinci sınıftan başlayıp e, son sınıfa kadar kesinlikle staj yapılması gerekiyor. Özellikle klinisyenlik istiyorsanız. Klinisyenlik ne? Ona sonra geleceğim. Okurken zorlandın mı? Evet. Her sınav döneminde, istisnasız her sınav döneminde ben okulu bırakıyorum diyordum. Yani bizim sınav haftalarımız çok kısıtlıydı. Tıp fakültesinde mesela bir buçuk iki aya yayılıyor. Bizde bir haftaydı ve bir hafta içinde günde yaklaşık dört beş sınava girdiğim oluyordu ve bu çok ciddi bir yük oluyor. Bir de ben böyle hani son gün çalışıp gireyim diyenlerdendim. beş senede bitirmiş olmam gerçekten bir mucize. Yani evet, okurken zorlanıyorsunuz ama her fakültenin kendine göre zorluğu var. Çünkü kendine göre rahatlığı da var. Diğer fakültedeki arkadaşlarımla konuştuğum zaman ders sayısı da bizden daha azdı. Sınav dönemlerindeki günlük sınav sayısı da daha azdı. Mesela iki günde bir sınava giriyorlardı. Biz günde bir iki sınava, üç dört sınava, ben bir gün <laughs> beş sınava girdiğimi hatırlıyorum. Hatta dedim ki yani ben bunun yarısını bırakayım büte, en azından girmiş olmak için gireyim demiştim yani. Benim biyolojim çok iyiydi. Biyolojiden benim puanım yükseldi. Yani biyolojiyi çok iyi yapabildiğim için puanım yükseldi. Ama hiçbir zaman matematiğim inanılmaz iyi olan bir öğrenci değildim. Geometrim çok iyiydi. Kimyam fena değildi. Fiziğim berbattı. Fizik dersinden nefret ederdim. Hala da nefret ederim. İyi ki mühendis olmadım diyorum. Zaten olamazdım. Ben hayatta bitiremezdim mühendislik bölümlerinden birini. Nasıl veteriner hekim olmaya karar verdin? Ben hayat kurtarmak istedim. Tıp fakültesi de olabilirdi. Veteriner fakültesi de olabilirdi. Veteriner fakültesi, yani hayvanların hayatını kurtarmayı tercih ettim. Aslında biraz tercihten ziyade bir sene daha hazırlanmam gerekiyordu tıp fakültesi olması için ve ben tekrar bir sene kaybetmek istemedim. İyi ki de istememişim. İyi ki veteriner hekim olmuşum. İstediğim şey cerrahiydi. Öyle de oldu aslında. Mutluyum yani. Hiç pişman oldum mu sorusu var bir de. Hiç pişman olmadım. E, veteriner hekim olduğum için hiç pişman olmadım. Ama tabii ki hekimlik yaparken çokça pişman olunan şeyler var. Atıyorum çalıştığınız yerde mutlu değilseniz keşke diyorsunuz. Ama bu veteriner hekimlikten pişman olduğun anlamına gelmiyor. Tamamen çok ciddi mobbing yiyebileceğiniz, ciddi mobbing yediğiniz, hakkınızın verilmediği birçok yer var. E, maalesef var. Türkiye'de özellikle.
Arada da gözaltı torbalarımdan bıktım, ne yapmalıyım <laughs> falan diye sorular var. Veteriner öğrencileri için ders seçimi önerisi alabilir miyim? Öyle bir öneri yok. Önüne ne geliyorsa onu seçmek zorundasın zaten. Yani bizim fakültede öyleydi. Başka bir şey varsa bilmiyorum. Seçmeli ders var. Onda da sizin fakülte hangi seçmeli dersi veriyor onu bilemem. O yüzden bilmiyorum. İki sorum kaldı. Bir genel bir soru. Veteriner hekimlikle ilgili neler düşünüyorsun? Bizimle paylaşır mısın sorusu çok gelmiş. Gerçekten veteriner hekim olmak istiyorsanız ya buna şöyle karar veremezsiniz. İşte ben hayvandan korkuyorum, olabilir miyim? Ben de yapabilir miyim? Edebilir miyim? Bu tamamen deneyimle alakalı bir şey. Yani hayatınız boyunca hayvandan korkmaya devam edebileceğinizi düşünüyorsanız zaten hiç bulaşmayın bile. Ama şimdi şöyle bir konu var. Hayvandan korkan ve dokunamayan ama şu anda veteriner hekim olan arkadaşlarım da var. Yani fakülteye girdikleri zaman ben nasıl yapacağım bu işi deyip şu anda evinde de hayvanı olan, veteriner hekimlik yaptığı için sürekli hayvanla muhatap olan insanlar da var. Bunu yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz ama kendi psikolojinizi buna hazırlamanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, e, genelde veteriner fakültesi birinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta terk edilir. <laughs> Üçüncü sınıfta dersler çok ağırlaştığı için. Birinci sınıfta da ya tamam ben yapamıyorum dendiği için. Yani tamam fark ediyorlar ve birinci sınıfta bırakıyorlar ya da üçüncü sınıfta dank ediyor. Ben bunu yapamayacağım, bu bana göre değil deyip bırakıyorlar okulu. İkisinden biri olmadığı sürece veteriner hekim olmamanız için hiçbir sebep yok. İşin vicdani boyutu çok önemli. Vicdanınız körelmediği sürece hem iyi bir insan hem iyi bir hekim olursunuz. Vicdanınız körelirse iyi bir hekim olursunuz ama insanlığınız sorgulanabilir. O yüzden etik, ahlak ve vicdan üçlüsünü her zaman kalbinizde tutmanız gerekiyor. Yüreğinizde tutmanız gerekiyor. Tabii ki şöyle bir şey olmaz yani her kötü bir vakada, her ölen hayvanda, her kanserli hayvanda, her işte hasta sahibi her ağladığı zaman siz de oturup hüngür şakır ağlayıp her vakadan sonra kendinizi buna bu düşüncelere gark ederseniz zaten olmaz. Yapamazsınız yani, ilerleyemezsiniz. Ama insanlarla empati de kurmanız gerekiyor. İnsanların yanında olduğunuzu, onları anladığınızı insanlara göstermeniz de gerekiyor ki bence bu her meslek için geçerli. Yani bu sadece veteriner hekimlik için değil, vicdan gerektiren her meslek için geçerli. Ma- maalesef altı Şubat'ta gördüğümüz gibi de mühendislik ve siyaset herhalde. <laughs> Neyse. Ben mesleğimi çok seviyorum. Mesleğimi yapmaya devam etmek istiyorum. Ben mesleğimi yapmaya devam etmezsem ben olmam. Onu biliyorum. Ben şu anda bensem çok büyük oranda mesleğim sayesinde. Ben biraz kariyer odaklı, başarı odaklı, başarısızlığa çok katlanamayan aslında. Ve maalesef başarısızlık kelimesiyle aramın hiç iyi olmadığı çok uzun bir dönem geçirdikten sonra yeni yeni barıştığım bir insanım. Öyle bir insanım yani. Maalesef yeni barışıyorum ve başarısızlık da hayata olabilecek çok normal şeyler Lerden biri. Ben kaldıramıyordum. Hekimlik mesleklerinde hemşirelik, hekimlik, hasta bakıcılık gibi sağlık sektöründe olan tüm mesleklerde hata payı çok çok azdır. Hatta hata olmaması gerekir. Yani sağlıksal bir hata yapmamanız gerekiyor. Hayvanın ya da insanın ölümüne yol açacak, hayatı boyunca izin taşıyacak hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Bu bir yük. Ama bu yüke sanırım insan alışıyor. Yani böyle şeyleri akıldan çıkarmamak gerekiyor. Ben e, yapabilir miyim? Evet, herkes yapabilir. Herkes yapabilir. Bu birazcık alışkanlık meselesi oluyor belli bir noktadan sonra. Ben birinci sınıfa başladığım zaman ben klinisyen olacağım ama klinik açmayacağım. Hep diyordum. Beşinci sınıfta da ben klinisyen olacağım ama klinik açmayacağım diyordum. Dördüncü sınıf stajımda da ben bir hastanede yaptım stajımı. Mezun olduktan üç gün sonra da bir klinikte işe başladım ve hala bir klinikte çalışıyorum. Bu benim klinik açamadığım anlamına gelmiyor. Yeri geldi klinik açabilecek duruma da geldim. Ama klinik açmak istemedim. Ben sadece hekimlik yapmak istedim. Patron yükümlülüğü altına girmek istemedim. Sadece hekimlik, hastalar, hasta sahipleri, ilaçlar, ameliyat, bunların arasında olmak istedim. Diğer yükümlülükler bana daha zor geliyor. Eğer zaten öyle bir şey isteseydim işletme okurdum. Eğer patron olmak isteseydim veteriner hekimliği, hekimlik okumazdım yani, öyle söyleyeyim. Üniversite hayatım nasıl geçti? Veteriner fakültesinde okuyorsanız alışmanız gereken bir şey var. Sabah sekiz, akşam beş ders var. <laughs> Ve devamsızlıklarınız çok minimum. Yani normal klinik öncesi bilimlerde dört hafta devamsızlık vardı bizde. Onun dışında e, klinik bilimlerde bir devamsızlık, internlükte hiç devamsızlık yapamıyorduk bazı kürsülerde. Yani veteriner fakültesine bu sene girmiş ya da sene bu ona hazırlanan ve girecek olan insanlara en büyük tavsiyem. Bunu aklınızdan asla çıkarmayın. Birincisi, anatomileri altta bırakmayın. Anatomileri tamamen hepsini teker teker ezbere, adınızı unutun, anatomiyi unutmayın. Bunu ne olursunuz aklınıza kazıyın. Anatomi derslerini asla altta bırakmayın. Bir. Fizyolojiyi adınız gibi ezberleyin. İki. Klinikte karşınıza bir vaka geldiğinde her yönüyle düşünebilmek için alabileceğiniz en iyi iki ders anatomi ve fizyolojidir. Bu ikisini ezbere sular seller gibi biliyorsanız diğer her şeyi halledersiniz. Bunu sakın unutmayın. Duygusal olarak en zorlandığım şey ne? Tabii ki bir hayvanın ölümü. Yaşlılıktan veya ani fark etmez. Özellikle uzun süredir baktığım, uzun süredir benimle olan bir hastam varsa e, ölümü beni çok etkiliyor. Hala çok etkiliyor. Bu arada beş senedir veteriner hekimlik yapıyorum ben. Bence on beş sene sonra da etkiliyor, etkileyecek. Etkilemesi gerekiyor. otuz sene sonra da etkilemesi gerekiyor. Bu dediğim gibi tamamen insanın şurasında biten bir şey. Böyle bir şeye alışılmaz. Sadece kendi Psikolojimi korumak için ve bunu özel hayatıma yansıtmamak için bir savunma mekanizması geliştir- geliştirdim kendimce. Bunun doğal bir süreç olduğunu kabul ediyorum ve düşünmemeye çalışıyorum. Karşınıza bir hastalık çıktığı zaman ben zaten bunu biliyorum, şunlar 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 yapılacak, bitti değil. Tekrar okuyun, tekrar okuyun, tekrar okuyun, tekrar tekrar tekrar. Her şeyi tekrar yapın, tekrar edin. Sorun. Ben bilmiyorum demekten çekinmeyin. Hocam ben bunu bilmiyorum, bana yardım eder misiniz demekten çekinmeyin. Ben burayı anlamadım demekten çekinmeyin. Hoca derken ben kendimden bahsetmiyorum. Mesela ben şu anda çalıştığım yerin başhekimlerine çok soru sorarım. Hocam şu neydi? Hocam bu neydi? Bunu nasıl yapacağız? Bunu neden böyle yapıyoruz? Sizce böyle mi yapmalıyız? Şunu yapsak nasıl olur? Onlar da işte şöyle böyle bilmem ne. Hayır, evet. Bir şekilde istediğim cevabı alamıyorsam da tekrar tekrar okuyorum. Anlayana kadar okuyorum. Çünkü bazen gerçekten insanın beyni basmıyor. Yani okuduğunuz şeyi de anlayamıyorsunuz. Tecrübeli birinin tecrübesinden yararlanmanız gerekiyor. Üniversite hayatım nasıl geçti ona döneyim. Benim üniversite hayatım e, Elazığ'da geçti. Fırat Üniversitesi mezunuyum dedim ya. E, Elazığ çok küçük bir şehir. Oradayken ay artık buradan gideyim ne olur diyordum. Ve hep şunu söylerlerdi. Gittikten sonra çok özleyeceksin. Asla özlemedim. Özlediğim şey şehir değil. Özlediğim şey o zamanki hayatım. O zaman sorumluluğunuz yok. Tek sorumluluğunuz ders çalışmak. Başka hiçbir sorumluluğunuz yok. Borcunuz yok, harcınız yok, çalışma derdi yok. Öğrenciliğime geri dönebilseydim sadece sınavlar olmasaydı. <laughs> Çok isterdim şu kafamla öğrencilik zamanlarıma dönmek. Öğrenciliğim çok güzeldi. Yani üniversiteye gerçekten sadece öğrenciliğim ve arkadaşlarım için dönmek isterdim. Çok mutlu bir öğrencilik hayatım oldu, üniversite hayatım oldu. Bu arada Elazığ küçük ve güzel bir şehir. Öğrenciler için benim zamanımda yapacak çok fazla bir şey yoktu. Şu anda daha fazla şey var. beş sene önce Elazığ'dan çıktıktan sonra bir daha hiç dönmedim. Daha diplomamı almaya bile gitmedim. Hem iyi hem kötü şeyleri yaşadığım, hem büyüdüğüm hem küçüldüğüm çok güzel zamanlardı. Hiçbir zaman unutmayacağım zamanlardı. Muhtemelen ileride Alzheimer falan olursam da <laughs> bir tek o zamanları hatırlarım. Gerçekten hayatımın en güzel zamanları benim öğrencilik zamanlarımdır. Çok eğleniyorduk arkadaşlarla. Çok çok eğleniyorduk. Bonus soru benden olsun. Geriye dönsem üniversite hayatında neyi değiştirirdim? Bence yaşamak istediğiniz her şeyi önce akıl ve mantık çerçevesinden geçirip sonra yaşayın. İnanın akıl ve mantık çerçevesinden geçirdiğiniz hiçbir şey içinizde kalmaz. Çünkü o zaman şunu söyleyebiliyorsunuz. Ben bunu yapmadım çünkü bundan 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 dolayı hiç pişman değilim. Akıl ve mantık çerçevesinden geçirmeyip yaptığınız her şeyin sonunda bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Kısaca şunları da söyleyeyim. Veteriner fakültesi beş sene dediğim gibi. beş sene okuyorsunuz. Yüksek lisans mezunu oluyorsunuz. Yani veteriner fakültesi mezunuysanız eğer yüksek lisans derecesiyle mezun olmuş oluyorsunuz. Lisans derecesiyle değil. dört senelik fakülteler lisans mezunudur. Yüksek lisans beş ve altı, altı senelik fakültelerde yüksek lisans mezunu olarak geçersiniz. Bazı fakültelerde, Fırat Üniversitesi de onlardan biri, mavi diploma adında Avrupa Birliği'ne akredite bir diploma vardır. Bunun detayını çok tam anlamıyla bilmiyorum açıkçası. İyi bir şey.
<laughs> Mavi diplomanız olduğu zaman akredite oluyorsunuz ve belli aşamalardan geçtikten sonra Avrupa'da da veteriner hekimlik yapabiliyorsunuz. E diğer türlü de yapıyorsunuz ama daha fazla aşamadan geçmeniz gerekiyor. Klinisyenlik ikiye ayrılıyor. Pet klinisyenliği ve büyükbaş klinisyenliği olarak. Ben pet klinisyeniyim. Yani kedi, köpek ve e, egzotik hayvanlara bakıyoruz. Fakülteden mezun olduktan sonra ilk üç senemi egzotik hayvan bakarak, sonraki iki senemi ve şu anda dahi kedi köpek bakarak, ilk üç senede kedi köpek yine bakıyordum. Ama çalıştığım klinik egzotik ağırlıklı bir klinikti. Sürüngenler, kuşlar, tavşanlar, kemirgenler, işte ginepikler, yılan, dragon, gecko, <laughs> birçok hayvan, papağan türleri, kanaryalar, muhabbet kuşları vesaire vesaire bir sürü hayvana ve yaban hayvanlarına, işte leylekler, martılar, tilki, tilki de baktım gibi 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 bir sürü hayvanda bakıyoruz. Çok az egzotik kliniği var. Türkiye'de sanırım üç tane ya da dört tane olması lazım. Ee, onun dışında pet kliniği zibilyon tane var zaten. Siz de biliyorsunuz. Büyükbaş hekimliği konusunda hiçbir şey söyleyemem. Elazığ'da okurken büyükbaş hekimliği ağırlıklı okuyorduk. Sonra çıktıktan sonra daha çok kedi köpek ağırlıklı öğrenmeye başladım. E, ve stajdayken daha çok öğrenmeye başladım. Veteriner fakültesi mezunu herkes cerrahi işlem yapabilir. Ama tabii ki el becerisi gerek. Veteriner fakültesinden mezun olup sonrasında hemen klinik açıp bir anda ameliyat yapmaya başlarsanız çok ciddi problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen böyle bir şey yapmadan önce yirmi beş kez düşünüp yapmayın. <laughs> Yani düşünün ama yapmayın yine de. Öncesinde uzun süre bir yerde çalışmanızı tavsiye ederim. Bu hem el deneyiminizi görmek için, yani belki yapamayacaksınız. Belki sizin alanınız bu değil. Hem de kendinizi geliştirmek açısından çok önemli bir şey. Sonuç olarak bir canla ilgileniyorsunuz ve o canın üzerine deney yapmak haddinize değil açıkçası. Onun dışında bakayım düşüneyim. Ha, gıda içeren bütün fabrikalarda veteriner hekim olma zorunluluğu olduğu için gıda içeren fabrikalarda, marketlerde, büyük Migros, Carrefour, Macro Center gibi marketlerde de hekimlik yapabiliyorsunuz. Yani veteriner hekim diploması zaten gerekiyor oralara. Hekimlik yapabiliyorsunuz. Gıda zincirleri, Banvit dışında aklıma gelen bir yer yok. Neyse işte tavuk çiftlikleri, büyükbaş çiftliklerinde yapabiliyorsunuz hekimlik. Veteriner hekimlerin çok fazla alanı var yani. Tarım Orman Bakanlığı'nda zaten çoğunlukla veteriner hekimler çalışıyor. İlçe tarım müdürlüklerinde veteriner hekimler çalışıyor çoğunlukla. Başka aklıma gelmiyor şu anda. Veteriner hekimlik deyince benim aklıma hep klinisyenlik geliyordu. Şimdi klinisyenlik yapıyorum. Çok da mutluyum klinisyen olduğum için. Heh, şunu söyleyeyim son. Nöbetler nasıl? Herkes nöbet tutmuyor arkadaşlar. Yani bütün veteriner hekimler nöbet tutacak ya da bütün klinikler yedi yirmi dört açık diye bir kural yok. Ben bir poliklinikte çalışıyorum ve yedi yirmi dört açık. Haftada iki gün nöbet tutuyorum. Sabah girdiğim zaman ertesi gün üç buçuk gibi çıkıyorum. Yani otuz saatlik bir nöbet. Haftada iki gün otuz saat olarak iki gün iznim var. Geri kalan günlerde normal on saat, dokuz saat gibi bir şey çalışıyorum. Bir dakika kaç saat? sekiz buçuk saat çalışıyorum. Sabah on, akşam altı buçuk aynı. Ama her yer böyle değil. Yani sabah sekiz, akşam beş çalıştı, çalışılan yerler de var. İşte vardiyalı çalışılan, işte saat sekizde giriyorsan beşte çıkıyorsun. İşte on ikide giriyorsan dokuza çıkıyorsun gibi yerler de var. Standart saati olan, pazar günü kapalı olan normal rutin yerler de var. Ama genelde nöbetli tutmuyorsanız haftada bir gün izin oluyor. Umarım bütün hepsini cevaplamışımdır. Aklıma da başka bir şey gelmiyor açıkçası. Başka sorularınızı başka zaman başka bir şey yaparken cevaplayacağım. Bunu oturarak cevaplamam gerekiyordu. Çünkü kafamı toparlayamıyorum. Ama arada da bir sürü sorular var. İşte aşk meşk konularıyla ilgili çok sorular var. İşte cilt bakımı ile ilgili vesaire çok sorular var. Onları sonra yanıtlayacağım. Başka böyle işte atıyorum yemek yaparken ya da makyaj yaparken falan. Öyle bir şey yapacağız birlikte. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.